Ay. Bergi, Bergi. Tamam. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Feyza Nur Bayraktaroğlu. Bugün sizlerle çok merak ettiğiniz online diyet nedir? Nasıl yapılır? Online diyette siz neler yapmalısınız? Biz neler yapıyoruz? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle online diyet nedir? Onlardan bahsedeyim. Online diyet bir diyetisyenin ofisine ya da hastanedeki bir diyetisyenin ofisine gitmeden internet aracılığıyla WhatsApp, Instagram, e-mail yoluyla e, online şekilde bu serüveni sürdürmek demektir. Online diyetle randevu ayarlama sıkıntınız olmayacaktır. Çünkü istediğiniz zaman cebinizden ulaşabileceğiniz bir diyetisyene sahip olacaksınız. Diyelim bir sıkıntınız oldu. O gün o yemeği yiyemeyeceksiniz. Ben mesela sebze yemeği yazmışım. O gün evde sebze yemeği yok. Diyetisyenini açacaksın, WhatsApp'ını soracaksın. Diyeceksin ki bugün ben yemeyeceğim sebze yemeğini ya da dışarıda yiyeceğim, fast food yiyeceğim. Ne tercih etmeliyim? Ya da ben bugün bunu yedim. İlerleyen zamanlarda ne yememeliyim? Ya da bugün canım çok tatlı çekti. Diyetisyenim. <laughs> Canım çok tatlı çekti. Ne yapmalıyım? O zaman diyetisyenin devreye girecektir. Online diyetle yaşına, boyuna, kilona ve gün içerisindeki sürelerine, gece yatma alışkanlığına bağlı olarak bir diyet yazın. Bu diyete uyup uymamak size kalmış diye bir şey yok asla. Çünkü diyetisyenin her zaman sürekli olarak sana mesaj atacaktır. Sürekli seni darlayacaktır. Ben de darlıyorum. <laughs> Danışanlarımı çok darlıyorum, buradan söyleyeyim. Sen bir adım atmışsın, diyetisyene başvurmuşsun. Çok da olsa az da olsa bir miktar para vermişsin diyetisyene. O diyeti yapmalısın. Ve bu diyetisyenin görevi de o diyeti ona adapte etmek, hayatına adapte etmek. Bütün e, gününe o diyeti uydurmak. Bir diyet yazdım, al sen yap o diyeti, ondan sonra kilo verirsen ver, vermezsen ver değil. Diyetisyen her gün, her saat, her dakika danışanını takip etmek zorundadır. Yani bütün diyetisyenler böyle yapmak zorundadır ki ben böyle yapıyorum. Online diyet sistemi şu şekilde çalışılıyor. Bir anket formu gönderiliyor. Anamnez formu. E, ayrıntılı bir şekilde hazırlanmış. Benim hazırlamış olduğum, kendi ellerimle hazırlamış <laughs> olduğum anketi danışanıma gönderiyorum. E, işte boyu, kilosu, alerjisi olduğu besinler, hastalığı, birinci dereceden akrabadan hastalık, kronik rahatsızlığı, birinci dereceden akrabanın kronik rahatsızlığı, ondan sonra dün gün içerisinde ne yedin ya da bir gün boyunca gün içerisinde ne yedin, bunları yazmasını istiyorum. Tabii bu anamnez formuyla bitmiyor. Çünkü e, iletişim halinde olmak zorundasın danışanla. Sabah bunu yer mi? Öğlen bunu yer mi? Akşam bunu yer mi? Çünkü Bir diyet yazıyorsun ve onu gününe uydurması gerekiyor danışanın ve yiyebileceği şeyler olması gerekiyor onun. Bu bağlamda bir diyet yazarak hem gününe hem sağlığına hem e, rahatsızlığı varsa rahatsızlığına uygun bir diyet yazıp gönderiyorsun. Ve e, her hafta kontrol ediyorsun. Her hafta WhatsApp'la, e-mail yoluyla hangisini isterse danışan o yolla iletişim kuruyorsun. E, online diyetim şu şekilde ilerliyor. Ben fotoğraf istiyorum. E, ara öğünleri, ana öğünlerinin bütün böyle porsiyonlarını, her şeyi görülecek şekilde bir fotoğrafını atıp ben kontrol ediyorum. O şekilde yiyor danışanım yediği şeyi. Eğer ben e, tabakta sıkıntı gördüğüm bir şey varsa onu değiştiriyor. Bu şekilde diyetimiz ilerliyor ve kesin bir sonuca ulaşmış oluyoruz. Hedefimize ulaşmış oluyoruz. Şu sorulardan çok geliyor. Sen daha küçüksün, sen kaç yaşındasın ki mezun olmuşsun falan. Ben yirmi iki yaşındayım, yeni mezun oldum evet ama e, büyük tecrübeler edindim. E, iş hayatına çabuk atıldım. E, yeni mezun olmuş diyetisyen tecrübesi yoktur falan diyorsanız e, şu an yeni mezun olduğumuz için bilgilerimiz taze. Bilgilerimiz taze taze. Diyetimizi yazarız. E, bütün kronik hastalıklara, bütün akut hastalıklara, e, bütün zayıflama diyetlerine ve değişimlere hakimiz. Bence yeni mezun olmuş diyetisyenlere daha çok akın edilmeli. Benimle çalışmak isterseniz çok mutlu olurum. Çok samimiyetle bir iletişim halinde devam ediyoruz danışanlarımla. Hepsi benden çok memnun. Kendimi övmek gibi olmasın. <laughs> Şuraya Instagram'ımı bırakacağım. Mail yoluyla da Instagram yoluyla da bana danışabilirsiniz. Ücretleri öğrenebilirsiniz. E, online diyet hakkında benle, benden bilgi alabilirsiniz. Bana sorular sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Başka, başka yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.